Bir döneme şovlarıyla damga vuran Oryantal Tanyeli, aldığı kilolardan kurtulmak için ameliyat masasına yatmıştı. doksan dokuz kiloya çıkan Tanyeli, geçirdiği mide ameliyatıyla hızla kilo verdi. Oryantal Tanyeli, şöhretinin doruğundayken, iki bin on dört yılında İlker Sünneli ile nikah masasına oturmuştu. Tanyeli, evlendikten sonra uzun süredir eşiyle birlikte Avustralya'da hayatını sürdürüyordu. Mide küçültme ameliyatı olmak için geçtiğimiz aylarda Türkiye'ye gelen Tanyeli, Üsküdar'da bulunan bir hastanede bıçak altına yatmıştı. doksan dokuz kiloya çıkan Tanyeli, özel bir teknikle gerçekleştirilen mide küçültme ameliyatı ile eski formuna kavuştu. Ameliyatla yirmi dokuz kilo veren Tanyeli yetmiş kiloya düştü. Eşiyle yürüyüş yaparken çekilen fotoğrafını yayınlayan Tanyeli, gönderisinde, mide ameliyatımın üzerinden yirmi gün geçti, en zorunu kolay atlattık. He, artık her türlü sebzenin pürelerini yemeye başladım ve günlük yarım saatlik yürüyüşlerime devam ediyorum. Bu fotoğraf karesi eşimle yaptığımız yürüyüşten. Bu ameliyattan sonraki süreci benim için kolaylaştıran en önemli şey, dualar oldu. O aralar dualarım bütünün ve bizlerin hayrı için ifadelerini kullanmıştı.
Ve arada muhakkak mesela mandalina, elma falan yiyorum.
Ha.
Ama muhakkak cevizli, kayısıydı bir şeyler yiyorum.
Tanyeli'yi hiç bu kadar son zamanlarda böyle zayıf gördünüz mü?
Teşekkür ederim.
Yani burada şu an ekranda nasıl görünüyoruz yine bilmiyorum ama dal gibisin işte burada e, çıplak gözü insanlar görüyorlar.
Çok teşekkür ederim. Ya ama gene ekranda kilolu çıkıyormuşum.
Şu mikrofonu versene. Azıcık oynasana kız.
Oynayayım. Aa, seni mi kıracağım?
Hadi. Azıcık canlı canlı.
Canlı oynayayım.
Operasyonu başarılı geçen ünlü isim, eski formuna kavuştu. Mide küçültme ameliyatı ile zayıflayan Tanyeli'nin son görüntüsü sosyal medyayı salladı. İşte yirmi dokuz kilo veren Tanyeli'nin son hali. doksan dokuz kilodan yetmiş kiloya düşen Tanyeli'nin fit hali övgüleri topladı.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.